Türk Silahlı Kuvvetleri hem havada hem de karada gücünü dosta düşmana gösteriyor. Deniz Kuvvetleri'nin zorlu koşullarda görev icra ederken kayda geçen görüntüleri nefesleri kesti. Ayrıca yerli insansız hava araçları Anka ve Aksungur'un faaliyetleri de izleyenleri gururlandırdı.
Karada, denizde, havada Türk Silahlı Kuvvetleri icra ettiği görevlerle dosta güven, düşmana korku veriyor. Görüntüler Deniz Kuvvetleri Komutanlığı personelinin zorlu deniz koşullarında yürüttüğü görevde kayda geçti. Mehmetçik ne kar, ne fırtına, ne yağmur, ne de boran dinledi. O anlar nefesleri kesti. Görüntüleri Milli Savunma Bakanlığı, provanız neta, denizleriniz sakin, bahtınız açık olsun notuyla paylaştı. Yerli insansız hava araçları Anka ve Aksungur'da Türk Silahlı Kuvvetlerine desteğini aralıksız sürdürüyor. Anka ve Aksungur ilk kez görevlerini yerine getirirken profesyonel bir şekilde kayda alındı. Yerli ve milli İHA Aksungur yaptığı uçuşlarla havada kalış rekoru kırıyor. Aksungur'un Mavi Vatan'da da etkin rol alması öngörülüyor. Anka İHA ise gece ve gündüz kötü hava şartları fark etmeksizin tespit yapabiliyor.